Yılın en önemli üçüncü gök olaylarından birisi olan Ateş Çemberi güneş tutulması için geri sayım başladı. yirmi bir Haziran'da gerçekleşecek Ateş Çemberi güneş tutulması sürecinde Ay güneşin yaklaşık yüzde doksan dokuzunu kaplayacak. Başka bir deyişle bu yüzden neredeyse tam güneş tutulması meydana gelecek. Ateş çemberi güneş tutulması nasıl oluşuyor? Yılda bir kez meydana gelen tutulma ayın dünyadan en uzak yörüngesinde olduğu zaman gerçekleşiyor. Ateş çemberi güneş tutulması nereden izlenebilecek? Tutulma Afrika, Pakistan, Hindistan ve Çin'in bazı bölgelerinden izlenebilecek. Tutulma Güney ve Doğu Avrupa ile Kuzey Avustralya'da ise kısmi olarak izlenebilecek. Peki ateş çemberi güneş tutulması Türkiye'den izlenebilecek mi? Türkiye'den de izlenebilecek olan tutulma sıfır altı kırk beşte başlayacak ve en net Hakkari'de izlenebilecek. İşte geçtiğimiz yıllarda meydana gelen ateş çemberi güneş tutulmasından objektiflere yansıyan kareler. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da da takip edebilir, destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.